Sizin için keyif otomobili nedir diye sorsam büyük ihtimalle farklı cevaplar vereceksiniz ama bu farklı cevapları belli ana gruplar altında toplayabileceğiz. Örneğin spor otomobiller, kupeler ya da arazi araçları gibi. Ama bunlardan biri de elbette kabriyolar olacaktır. Kabriyolar otomobilin ilk gününden beri aslında ister istemez var. Sonuçta ilk otomobiller zaten tavansızdı. Ancak ilerleyen dönemlerde kabriyo otomobiller lüks otomobil olarak algılandı ve buna uygun olarak üretilmeye devam edildi. Tabi bu arada kabriyo veya kabriyole tanımının da biraz açılması gerekiyor. Sonuçta her gördüğünüz üstü açılabilir otomobil bir kabriyo değil. Eğer bir araç iki kişilikse ve üstü açılıyorsa bunlara roadster deniyor. Eğer dört kişilikse ve üstü açılıyorsa işte bu gerçek bir kabriyo. Kabriyo otomobiller farklı sınıflarda karşımıza çıkabiliyor. Örneğin küçük sınıfta da kabriyolar var, lüks sınıfta da. Ve bu o markanın ürün gamı içerisinde esas güçlenmek istediği noktayı da biraz tarif ediyor. İşte Opel burada yıllarca kompakt sınıfta kabriyolar üretti. Hatta küçük sınıfta da kabriyolarla karşımıza çıktı. Fakat bu genelde bağlı olduğu sınıfın içinde bulunan modelin ismiyle anıldı. Örneğin eskiden Astra kabriyoydu. Ancak Opel bu ürün gamında bir değişiklik yaptı ve bugüne kadar ürettiği en lüks kabriyoyu üretti. Ve adına da Cascada dedi. Cascada'nın ön tasarımına bakıldığında aslına bakılırsa platform olarak kullandığı otomobille çok benzeştiğini göreceksiniz. Yani Astra'yla. Evet, Cascada Astra platformuna sahip, üstelik burun yapısı olarak da hemen hemen aynı. Ancak ismi değişik. Bu Opel'in tamamen pazarlaması ile ilgili bir şey ama genel tasarım öğelerine bakıldığında Opel'in son dönemde kullandığı far ve ızgara yapısının aynen korunduğunu görüyoruz. Elbette kabriyolar normal versiyonlardan daha lüks olmak durumunda. Bu tasarımda da kendini göstermeli. Ancak zaten Opel son dönemde özellikle ızgarada bolca krom kullanıyor ama hemen sis farlarının oradaki krom parçalar gerçekten Cascada'nın havasını biraz daha değiştiriyor. Profile geçtiğimizde Cascada ile Astra'nın farklılıkları iyice belirginleşiyor. Bu otomobilin boyu dört bin altı yüz doksan altı milimetre, yani Astra'dan beş santim daha uzun. Aks mesafesi ise iki bin altı yüz doksan beş milimetre. Bu da Astra ile bir farkı gösteriyor. O da sadece bir santimetre. Şimdi eğer tasarıma bakacak olursak zaten bu tarzda, yani bir kabriyo otomobille bir hatchback'in aynı olmasını beklemiyoruz. Özellikle de tavan yapısı ve tavan yapısını oluşturan A sütunu ile ilgili. A sütunu normal Astra'dan elbette daha alçak, daha eğimli ve hemen arkasından da Astra'ya göre daha alçak hissi veren tente tavan devam ediyor. Burada tente tavana özellikle değinmek istiyorum çünkü daha önce Opel metal tavanlı, açılır metal tavanlı otomobilleri tercih etmişti. En azından doksanlı yıllarda ve iki binlerin başlarında. Fakat nedense Bu tip tavanlar, yani tente tavanlar özellikle Avrupa'da tüketiciler tarafından daha çok kabulleniliyor. Herhalde kabrio otomobilin olmazsa olmazı olarak düşünülüyor. Çünkü açılır metal tavanlı otomobiller aslında bunlara göre daha kullanışlı. Hem ses yalıtımı anlamında hem de burulma direnci anlamında. Fakat yine de böyle bir kumaş tenteyi herkes daha çok seviyor. Profil tasarımında, yani saç alanda elbette Opel'in son dönemde kullandığı çizgilerle karşılaşıyoruz. Özellikle ön kapının ön tarafından başlayıp geriye doğru gittikçe güçlenen çizgi aslında arkaya doğru bir omuz çizgisi haline geliyor. Hemen alt tarafta da elbette kapı altındaki çizgiye hepimiz aşinayız. Ve gelelim bagaj bölümüne. Çünkü burada her şey biraz daha karmaşıklaşıyor. Aslında eski otomobillerde tavanın katlanabileceği alan için ayrıca bir parça olurdu. Yani bir kapak olurdu. Bu zaten var ama bunlar elektrohidrolik olarak açıldığı için biraz daha büyük tutuluyor ve bagaj kapağı normalden daha küçük görünüyor. Arka tasarımda iki noktadan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi hemen bagaj kapağının üzerinde spoiler haline gelen çiftli çizgi. Bu gerçekten hoş görünüyor. Hemen altına da üçüncü fren lambası yerleştirilmiş. İkinci hususa stop lambaları. Çünkü Cascada yollara çıkıncaya kadar Opel ailesinde böyle bir tasarım yoktu. Bagaj kapağını neredeyse boydan boya geçen bu krom çıta uçlarda stop lambaların içine giriyor. Ve Frankfurt Otomobil Fuarı'nda, yani Eylül ayında karşımıza çıkan makyajlı Insignia'da da benzer stop lambalarıyla karşılaştık. Kabrio otomobillerde bagaj hacmi her zaman problemdir. Çünkü tenteyi katladığınız zaman, yani aracın üstünü açık kullanırken elbette bagaj hacmi oldukça kısıtlanıyor. Cascada'nın bagaj hacmi üç yüz elli litre. Ancak bunu altı yüz elli litreye kadar büyütebiliyorsunuz. Cascada Türkiye'de iki motor seçeneğiyle satılıyor. Bunlardan bir tanesi iki litrelik dizel, bir tanesi ise bir nokta altı litrelik benzinli. Bizim kullandığımız araçta da benzinli versiyon var. Bu motor yepyeni ve ilk defa Cascada ile yollara çıkmıştı. bir nokta altı litrelik turbo beslemeli bu motorun maksimum gücü yüz yetmiş beygir. Maksimum torku ise bence çok önemli. bin altı yüz elli devir dakikada iki yüz seksen newton metre. Cascada'nın iç mekanına girdiğimizde bizi çok tanıdık bir kokpit karşılıyor. Zaten Astra platformunda geliştirilen bu otomobilin iç mekanı da birebir Astra ile aynı. Sadece daha lüks bir hava vermesi için üst taraflarına deri kaplama yapılmış. E bu da zaten istenirse Astra'nın herhangi bir versiyonunda da karşımıza çıkabilecek bence sıradan bir donanım.
Kokpit zaten Opel'in tipik tasarım hatlarına sahip. Herhangi bir şekilde şaşırtan bir şey yok. Orta konsolda bir renkli ekran, hemen altında ise birçok düğmeye sahip müzik sistemi ve multimedya sistemleri. Onun altında da yine birçok düğmeye sahip klima sistemi bulunuyor. Aslına bakılırsa bu çok düğmeli orta konsol tasarımı Insignia ile karşımıza çıkmıştı. Ve o dönemden itibaren de çok kişinin aslında olumsuz eleştirisine maruz kaldı. Her ne kadar Opel Insignia ile birlikte başlattığı bu çok düğmeli orta konsol tasarımının kullanışlı olduğunu iddia etse de hemen iki ay önce Frankfurt Otomobil Fuarı'nda tanıttığı makyajlı Insignia'da bu tasarımdan da vazgeçti. Bunun dışında orta konsolda, daha doğrusu vites konsolunda bir tane elbette farklılık var. O da vites kolunun arkasında eklenmiş bir düğme. Bu düğme tavanı açıp kapatmaya yarıyor. Cascada'nın tavanı on yedi saniyede açılıyor ve on dokuz saniyede kapanıyor. Üstelik bunu saatte elli kilometre hıza kadar yapabiliyorsunuz. Gerçekten havalı. Direksiyon simidi hem boyut olarak hem de ele oturma açısından bence oldukça başarılı. Üzerindeki düğmeler de aslında kullanım anlamında herhangi bir problem yaratmıyor ama yine de bu kadar çok düğmeyi ben sevmediğimi sık sık söylüyorum. Gösterge tablosuna gelince burada beş ayrı bölüm var. Bunlardan iki tanesi büyük ve analog. Bir tanesi motor devri, bir tanesi elbette hız için. Üstteki küçük analoglarda ise motor hararetiyle yakıt deposu göstergeleri bulunuyor. Ortada kalan alana yerleştirilen dijital ekranda ise yol bilgisayarı verileriyle birlikte navigasyon ve müzik sistemi verilerini de görmeniz mümkün. Gelelim iç mekan genişliğine. Sonuçta bu otomobil iki artı iki kişilik bir kabrio. Yani gerçek bir kabriyodan bahsediyoruz. Ancak her kabriyoda olduğu gibi Cascada'da da iç mekanla ilgili bir iki farklılık var. Tabii ki hatchback versiyona göre. Öncelikle tavan daha alçak hissettiriyor. Dolayısıyla öne görüş biraz daralıyor. Ve ister istemez tavanın bağlantı mekanizmaları yüzünden tam sürücünün gözlerinin üst tarafında bir fazlalık var. Bir parça var. Bu parça işte esas bana sıkıntıyı veren, yani dar hissini veren. Halbuki baş mesafesi konusunda gerçekten bir problem yok. Arka koltuklarsa yetişkinler için çok uzun yolculuklar için olmasa bile normal gezintilerde son derece makul bir alan sunuyor. Sadece arkadaki camlar nispeten küçük kaldığı için biraz klostrofobik olduğunu söyleyebilirim. Peki Cascada yolda ne kadar keyifli? Öncelikle motor şanzıman ikilisinden başlamak istiyorum çünkü keyif katsayısı en yüksek noktalardan bir tanesi bu ikilide yatıyor. Özellikle de motorda. Opel'in yeni geliştirdiği bir nokta altı litrelik turbo beslemeli yüz yetmiş beygir gücündeki benzinli motor yerini aldığı yüz seksen beygirlik motordan bence çok daha iyi. Özellikle de alt devirlerde sağladığı yüksek çekiş gücü Gerçekten kıyas kabul etmiyor. Eskisiyle elbette. Eski nesil bir nokta altı litrelik yüz seksen beygir gücündeki motorun en önemli problemi alt devirlerdeki boşluğu ve isteksizliğiydi. Özellikle bin beş yüz bin altı yüz devre kadar alan bölümde gerçekten de tabana kadar yapıştırsanız da gaz pedalını tepki alamıyordunuz. Ve bu da elbette yakıt tüketimine de olumsuz yansıyordu. Fakat bu yeni geliştirilmiş bir nokta altı litrelik motorda bu problemlerin tamamı giderilmiş. Zaten bin altı yüz elli devir dakikada sunulan iki yüz seksen Newton metrelik maksimum tork değeri de bunun en büyük göstergesi. iki yüz seksen Newton metreyi bin altı yüz elli devirde alıyorsunuz. E dolayısıyla rölantiden bin altı yüz elli devre kadar olan bölümde de gerçekten çok canlı bir çekiş var. Aslına bakılırsa bu özellikle ıslak zeminlerde gaz pedalına biraz daha dikkatli basmanızı gerektiriyor. Çünkü bu kadar yüksek bir torkla ıslak zeminde gazlamaya kalkarsanız hemen E S P'ye bağlı olarak çalışan çekiş kontrol sistemi sizi sınırlamaya başlıyor. Aksi takdirde patinaja kalmanız ya da virajda önden kaymanız son derece kolaylaşır. Bu motorda benim hoşuma giden özelliklerden bir tanesi de gürültü düzeyi oldu. Gerçekten de sesi oldukça azaltılmış ve aynı tork dağılımı gibi güç bandı da bence oldukça makul. Makulden kastım şu: alt devirlerde yüksek torkla beraber zaten kolaylıkla yürüyebiliyorsunuz. Ancak üst devirlerde de nefesi kesilmiyor. Sürüşle ilgili diğer noktalara geçmeden önce mutlaka yakıt tüketiminden de bahsetmek gerekecek elbette. Cascada'nın boş ağırlığı neredeyse bin altı yüz elli kilogram. Dolayısıyla hafif bir otomobil değil ve yüz yetmiş beygir gücündeki bir motorla da yakıt tüketiminin elbette bir nokta altı litrelik atmosferik motorlar kadar olmasını beklemiyoruz ya da bir nokta dört litrelik turbo beslemeliler kadar. Sonuçta ne kadar fazla beygir gücü varsa o kadar fazla yakıta ihtiyacınız var. Ancak burada da Opel mühendisleri bence iyi iş başarmışlar. Cascada'nın benim kullanımımla ortalama yakıt tüketimi yüz kilometrede on litre olarak gerçekleşti. Gelelim şanzımana. Cascada Türkiye'de otomatik şanzımanla satılıyor. altı ileri vitesli bir otomatik şanzıman tork konvertörlü. Yani bildiğimiz geleneksel tipte. Fakat bence daha iyi bir şanzımana ihtiyaç var. Daha iyiden kastım da şu. Bu şanzıman çoğunlukla yeterince hızlı tepki veriyor. Pürüzsüz geçişler de sunabiliyor ama bazen gecikmelerle karşılaşabiliyorsunuz. Ve zaman zaman da özellikle virajlı yollarda gaz pedalıyla çok oynadığınızda kafası biraz karışabiliyor. Yani hangi viteste gitmesi gerektiğine karar vermek için biraz zaman isteyebiliyor. Bence Opel mühendisleri motorun yüksek çekiş gücüne güvenerek biraz da uzun oranlar kullanmışlar. Elbette bu tamamen yakıt tüketimini aşağı çekmek için yapılmış bir operasyon. Bu anlamda evet bir sıkıntı yok ama eğer biraz daha kısa aralıklı bir şanzıman olsaydı ve son vitesler daha uzun olsaydı kullanımı daha eğlenceli olabilirdi.
Süspansiyona gelince daha önce söylediğim gibi Astra platformu üzerinde yükseliyor bu otomobil ama elbette yüksek ağırlık nedeniyle süspansiyon sisteminde de bazı güçlendirmeler yapılmış. Ancak süspansiyonda beni rahatsız eden bir nokta oldu. Genel olarak elbette düzgün zeminli yollarda herhangi bir problem yok. Ancak bozuk zeminlere girildiğinde özellikle ön süspansiyon stroklarının, yani çalışma mesafelerinin biraz kısa olduğunu gördüm. Bu da elbette Türkiye'de sık sık karşılaştığımız bozuk bölümlerde biraz fazla sert darbe olarak yansıyor ki bu çok hoş değil. Elbette süspansiyon sisteminin sertliği virajlarda işe yarıyor. Bu ağır otomobil her ne kadar şaside daha fazla güçlendirme olduğu için ağırlık merkezi çok yukarıya çıkmasa, hatta belki de aşağı inse de ağırlık arttığı için yolda tutması normal Astra'ya göre daha zor olan bir otomobil. Fakat süspansiyon sistemi bu işi gayet iyi yapıyor. Elbette kabrio otomobillerin diğer bir büyük problemi de tavanlarının tek parça yekpare şasiye bağlı olmaması. Dolayısıyla tente tavandan bahsediyoruz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir yumurta düşünün ve bu yumurta aslında normal bir otomobildir. Yani metal tavanlı bir otomobil ve burulması çok daha zordur. Ancak o yumurtayı alıp eğer üst tarafından biraz keserseniz kabuğunu çok kolay çevirebilirsiniz. Çok kolay burabilirsiniz. İşte normal metal tavanlı otomobillerle kabrio otomobiller arasındaki en büyük fark bu. Peki bu neye zarar veriyor? Elbette ki hem konfora hem de yol tutuşa. Çünkü otomobiller ne kadar fazla burulursa yol tutuş kabiliyetleri o kadar düşüyor. Aynı zamanda konfor. Direksiyon sistemine gelince sonuçta Astra'dan geliyor platformla beraber ve aynı Astra'da olduğu gibi Cascada'da da direksiyon sistemi gayet iyi çalışıyor. Hem tepkileri yeterince hızlı hem de net. Üstelik ağırlığı da bence iyi ayarlanmış. Dolayısıyla hem manevralarda hem de uzun yolda canınızı sıkacak bir durum yok. Otomobiller ağırlaştıkça durdurması zorlaşır. Dolayısıyla fren sistemlerinin de buna göre geliştirilmesi gerekiyor. Cascada'nın fren sistemi açıkçası hiç canımı sıkmadı. En azından yavaşlama ya da durdurma frenlerinde, ama dozlaması konusunda bence biraz daha iyi çalışılmalıydı. Özellikle yavaşlama frenlerinde fren pedalına bastıkça biraz yumuşama hissediyorsunuz ve stroke'un belli bir bölümünü geçtikten sonra yavaşlama hissi geliyor. Keşke biraz daha yukarıda, yani pedala dokunduktan hemen sonra yavaşlama başlasaydı. Gelelim görüş alanlarına. Her ne kadar eğimli bir A sütunu olsa da hemen A sütunun altına konmuş olan kelebek camı sayesinde virajlarda önemli bir problem yok. Elbette bu A direği biraz kalın ama birçok otomobilde aynı problemle karşılaşıyoruz. Yanlarda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ama elbette arka görüşle ilgili ciddi problem var. Çünkü eğimli arka yapı Oradaki camın çok küçük kalmasına sebep oluyor. Neyse ki geri manevralar için ortadaki ekranı kullanan bir geri vites kamerası var. Sonuç olarak Opel Cascada hem bu turbo beslemeli benzinli motorunun sağladığı yüksek performans ve makul yakıt tüketimi hem de gerçekten de dört yetişkin için geniş iç mekanıyla kabrio keyfi yaşamak isteyenler için iyi seçeneklerden biri.